Tribe sokma oğlum.
Abi. Serdar abiyle Berto tuvaletteki çocuğu eroin içerken yakaladılar.
Burada da mı yani? İçmeyin kardeş. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi. Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan. Ömrünüzü heba etmeyin lan.
Yok abi, ağrılarımızdan kurtulmak için içiyor.
Oğlum hayırdır lan? Bizi mi döveceksin?
Yok abi.
Niye götünü başını oynatıyorsun?
Yanlış anladın Tümer abi.
Abi bacak kadar çocuk seni niye dövsün abim? Abi dışarı çık, abiyi götür lan.
Abi gel gel. Abi gelsene ya.
Gidin yalvarın ya.
Gel abi gel. Gel abi.
Lan görmüyor musun götünü başını oynatıyor?
Abim sana öyle gelmiş abim ya.
Gel buraya. Bir daha vallahi içtiğinizi göreyim. Harbi elinizi ayağınızı kırırım ha sizin. Tamam mı? Tamam mı?